Kardo bir CC'miz yok mu? Triple Q'yla?
Xerath'ın flash'ı yok galiba.
Evet yok.
It's running.
Şarkıyı bir durdurdum bu arada. Bu oyunu bir odaklanayım biraz. Şu oyunu bir yenelim. Karşı jungle kim? Hecarim.
Jungle nereden başladı?
Bilmiyoruz. Sadece buraya gank atabilir gibi ama sanki. Bir de bir şey yapamaz. Yani Z var. Topta Pyke'ları var. Bu arada atalım bu evden sonra.
Top'ta.
Oh shit. Flash Exhaust değil. Soraka base'de bu arada.
Kendim göstermiyorum. Support'u base'e bunu geliyorum. Geldim, go.
Abi ne? Aa, nasıl sende kalır? Nasıl sende kalabiliyor bu adam? Sen vurmadın ki adama. Vurdu mu?
Ben adamı base atak atmadım bile.
What?
Eğride mi kaldı? Troll burası. Xerath'ları var.
Aa, bottan XP kaçırıyoruz biz şu anda durduk yere. Adama yardım edeceğiz diye.
Evet. Buraya geliyor galiba.
Tamam. 6 level değil halen.
Flash yok ki bunun. Muazzam bir gank.
Drake'e başlayabilir. Başlasın, ben giderim ona. Uçmayacağım. Exhaust'um halen var.
Ulan bu adam niye ölmüyor? Ignite de attım bir de.
Güzel. Atalım base'i.
Atalım.
Bu evden sonra golemlere gidelim. Yankees. Mid'i gördük. Ultiyi iki kişi yemeyelim. Pyke de gelmiş bu arada buraya. Pyke de botta.
Oynayışlara bak.
Bunlar da o gibi ya sanki. Pyke'la yakarım. Buraya bir teleportumuz var mı? Teleportumuz yok. Güzel oldu. Zed öldürür bu arada. Hecarim jungle'a dönecek. Şurada Blue'sunda falan büyük ihtimal. Hadi. Öldürüm. Öldürdü. TP geliyor.
Öldürdü.
Pyke TP. Niye ben peki? Niye ben? Buradan hadi artık la. Hadi artık oğlum. Hadi. Make a place hadi. Git kuleye muleyi al hadi artık. Yarım saattir botta 4-5 kişiye karşı oynuyoruz. Bir şeyler yapsın artık lan. Hadi artık. Hadi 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 oynarsın hadi helal. Oynadım buna da oynadım buna da oynadım. Kötü bence o.
Biri burada.
Ultisi yok Hecarim'in.
Shield'ım yok.
Ha, koyayım.
Adam benim ultimin olduğunu düşünüp buraya E ile çıkmadı bu arada. Bence o yüzden. Ya da
Ben oraya ulti atacaktım.
abi buraya hepsi geliyor diyen var. Bir wave daha alacağım Kardo.
Tamam.
Gel bakalım düşün buraya. Dur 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 dur. Şimdi bir Tokyo Drift yapıp egzostumuzu koyup şunu bir W ile tak uçalım. Burası hard. Xerath ultisi. Kalbim.
Enti enti.
Enemy killing spree mi? Oğlum. Bottan ikinci kuleyi almışız. Adam o bota gelmiş 5 kere. Enemy killing spree oluyor. Easy Nash. Easy Nash, Easy Nash. 15 saniye gel gel. Easy Nash, Easy Nash. Gel gel gel. Easy Nash. Easy Nash. Come. Come lan. Lan come. Bak Hecarim'in 20 saniye var. Baron çıktı. Rage Blade'im var benim. Come lan. Mid'de bir olay var.
Abi baksana buraya gelmediler.
Hadi.
İnanılmaz bir oyun.
Drake var 20 saniye. Top'taki BGG. Hayır ama gitmesek mi oraya? Xerath'ta. Oha sana çok vuruyor, dikkat et. Hua. Hua. Yat oğlum aşağı. Hua. Ultiye bak. Hua. Ya herkes bir yerden ulti sıkıyor. Easy Nash değil mi halen peki? Huya. Kardo bir CC'miz yok mu? Triple Q ile?
Xerath'ın flash'ı yok galiba.
Evet yok. Huya.
Baron yok mu?
Baron var. Lan come artık, come come. Hadi come.
Arkaya vurdum da yok.
Ben yapacağım bunu. Smite'ın olsun olmasın. Yapmıyorum lan. Lucian'ı öldüreceğim. Aa. Bekle dur, öldürüp geliyorum. Hemen Tokyo Driftness. Yat oğlum. Bravo Lucian. Muazzam bir flash. Baron'u niye bıraktık peki?
Damage yok ki sensiz. Baron'a mı ulti attık?
Tanklamaya devam et. GG. Bu oyun da bitti. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Oyun da YouTube'a gider.
It's running. It's running.